Kozmetik zincir marketi on beşinci yılına özel tüm ürünlerinde indirime gidince şubelerde izdiham oldu efendim. Hatta bir hastanedeki şubesinde vatandaşlar hastalıklarını unuttu ve alışveriş sırasına girdi.
Zincir market sırası. yüzde yetmiş beş indirim varmış.
Bir saat olacak. Neler aldık? Dolu.
Kozmetik devi on beşinci yılına özel tüm ürünlerde yüzde yetmiş beş indirim yaptı. Şubelerinde izdiham yaşandı.
Ben yeni geldim. kırk dakika falan oluyor. Akşam yemeğine gideriz eve.
Eyvah eyvah. Yemeği kim yapacak akşam peki?
Dışarıda yiyeceğiz bugün.
Oo.
İndirimi dışarı yemeğe vereceğiz.
İzdiham, çok kalabalık. Adım atacak yer yok. Daraldık, bunaldık, çıktık gidiyoruz. Hiçbir şey alamadık, bakamadık.
Dayanamadık mı?
Yok vallahi nefes alınmıyor.
Türkiye'nin en ünlü güzellik zincir marketlerinden biri yüzde yetmiş beş indirim yaptı. O indirimi duyan koştu. İndirimden yararlanmak isteyenler reyonları boşalttı. Kasa önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
üç saat. üç saat mi? Bekliyoruz yani. Ve kaynak yapa yapa girdiler araya.
Sanki siz bir kaynak yapmaya çalışıyorsunuz.
Ruj alacağım, dudak kalemi alacağım. Hazır indirim var, alalım. Normalde seksen doksan var, şu an kırk liraya kadar inmiş.
Saatler süren kasa kuyruğunun ardından poşet poşet ürünlerle çıkıyorlar. O poşetlerin içerisinden bir de fişler çıkıyor. O fişler de nereden baksanız boyumuz kadar uzunlukta oluyor.
Sıradayız.
Ne alacağız peki?
Yani şimdi kızım da gelecek. Kozmetik ürünleri. Bir iki bin iki bin beş yüz rahat.
Eyvah.
Bulur yani.
Çok izdiham vardı. E, çok izdiham çektik biz orada.
Neler aldık peki?
Her şeyi aldım. Gördüğüm şey her şeyi aldım.
Kaç para gitti?
İki. Üç buçuk saattir ben buradayım.
Öyle ki kozmetik mağazasının hastanelerde bulunan şubelerinde bile manzara aynıydı.
Burası Başakşehir Çam Sakura Devlet Hastanesi'nin içi. Hastalar hastalığı unuttu, hasta yakınları da hastaları. Hepsi indirime geldi. Hasta yakını mıyız?
Hasta benim.
Allah geçmiş olsun, neyiniz var?
Teşekkür ederim. Biraz rahatsızım, onun için gelmiştim.
Annemle birlikte yaptım. Ben poşet taşımak için geldim. Yoksa bir şey alacağımdan değil. Evet canım.